Çok uzun zamandır sahipsizmiş zaten bu konu.
Koruma büyüsü var üzerinde.
Buralar var. Şöyle. Orada var. Buradan var. Cam.
O kadar artamaz. Gürhan Karadağ bizlerle bugün. Profesyonel bir ekibimiz var. 10 numara.
Lan hop gitti. Allah. Ha hadi böyle olur.
Evet. Hazine geliyor.
Oh. Gelir mi gelir mi? Sonunda diyorsun geldi. Hop.